Olcay da burada. Olcay Aykut'un kız arkadaşı. O da Litvanya'da hazırlık okuyor. İnşallah o da yakında tekrardan İtalya'ya master'a zorlayacağız.
Evet, başvuracağım.
Senin nasıl gidiyor önce? Litvanya nasıl gidiyor?
Litvanya güzel gidiyor. Hazırlık eğitimimiz güzel gidiyor. Benim master olmadığı için Litvanya'da İngilizce eğitimine başladım. Daha sonra Eylül ayında inşallah master'a İtalya'ya geleceğim ben de. Litvanya güzel ama çok soğuk. Onun dışında eğitimimiz de güzel. Şu an devam ediyor.
Evet. Olcay da aynı bölümde. Aykut'la birlikte Aykut'u Milano'ya, Olcay'ı Litvanya'ya, Vilnius'e gönderdik. Tekrardan Eylül'de birleştireceğiz İtalya'da ama aynı şehir olur mu bilmiyoruz.
Evet.
Bakacağız artık ona.
İtalya olsun.
<laughs> Aynı şehir olur mu bilmiyoruz. Arkadaşlar sizleri de bekleriz. Böyle çiftlerimiz bizim her yıl oluyor. İnşallah mezuniyetten sonra da Expats'la iş aramaya başlayacağız. O yüzden sizleri de bekleriz aramıza.
Evet, bekliyoruz arkadaşlar.